Merhaba arkadaşlar. Hocam Burada kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün de sizlerle konumuz 4. sınıf matematiğin bir konusu olan doğal sayıları yuvarlama konusu. Konu oldukça eğlencelidir arkadaşlar. Püf noktalarını sizler için not aldım ve anlatacağım. Ardından çeşitli örnekler göreceğiz ve çok daha iyi pekiştirmiş olacaksınız. Bugün onluğa yuvarlama ve yüzlüğe yuvarlamayı işleyeceğiz. Onluğa yuvarlarken nelere dikkat ediyoruz, yüzlükte nelere dikkat ediyoruz onu göreceğiz arkadaşlar. Eğer hazırsanız dersimize başlayalım. Lütfen benimle beraber dikkatli bir şekilde dinleyin ve buraya yazdığım önemli başlıkları siz de defterlerinize not alın. Öncelikle onluğa yuvarlama. Şimdi onluğa yuvarlama ne demek? Nasıl yapılıyor? Gelin beraber inceleyelim. Sayıları en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakılır. Şimdi bugün basamaklarla ilgili bir konu olduğu için bu arkadaşlar, eğer basamak değerleriyle ilgili sorun yaşıyorsanız lütfen önce basamak değerleri ile ilgili videomuzu izleyin. Ben açıklamalarda da linkini bırakıyor olacağım. Çünkü eğer basamak değerlerinde sorun yaşarsanız bugünkü konuda zorlanacağınızı söyleyebilirim. Bir sayı üzerinden örnek vererek görelim. Çok daha iyi anlamış oluruz. Şimdi sayıları en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakılır. Birler basamağı neresi hocam derseniz eğer, birler basamağı arkadaşlar sayımın en sağındaki, yani en sonundaki sayı birler basamağı. Solundaki onlar, diğeri de yüzler. Nasıl gidiyordu? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Böyle büyütüyorduk basamakları arkadaşlar. Şimdi tamam, birler basamağına bakıyormuşum. Onluğa yuvarlarken öğrendik. Yani 2'ye bakacağız değil mi? Peki ikinci özelliğimiz neymiş? Sayının birler basamağındaki rakam 5'ten küçükse onlar basamağındaki rakam aynen yazılır. Birler basamağına 0 yazılır. Şimdi dikkat, ne diyor? Birler basamağındaki rakam 5'ten küçükse. Bizim örneğimizde birler basamağımız kaç? 2. O halde 5'ten küçük bir sayı değil mi arkadaşlar? Tamam. Ne yapıyormuşuz bunu yuvarlamak için? Onlar basamağındaki rakam aynen yazılır. Benim onlar basamağımdaki rakam kaçtı? Dikkat edin. 1'di. Ne yapacakmışım? Onu aynen yazacakmışım. O zaman 3'ü ve 1'i yazıyorum. Devamında ne yapıyormuşuz? Birler basamağına 0 yazıyormuşuz. Yani 2 gidiyor. 2'nin yerine 0 yazıyoruz. Böylelikle 312'yi onluğa yuvarlamış olduk. Yani bunun 310'a daha yakın olduğunu söylemiş olduk. Üçüncü özelliğimize bakalım. Sayının birler basamağındaki rakam 5 ya da 5'ten büyükse. Şimdi bu şekilde de bir örnek yazalım arkadaşlar. Mesela sayımız 215 olsun.
Neymiş? 5 ya da 5'ten büyükse ne yapacakmışız? Onlar basamağındaki rakam 1 arttırılır. Neresiydi onlar basamağı? Ortadaki değil mi? O halde ne yapacağım? Burayı 1 arttırıyormuşum. Yani 1 artı 1 yapacağım. O halde ne yazacağım? Onlar basamağına 2 yazacağım. Birler basamağına 0 yazılır. Yani 215 arkadaşlar onluğa yuvarlarken 220 demiş oldum. Şimdi buradaki öğrenilmesi gereken temel şey onluğa yuvarlarken en sondaki yani birler basamağına bakıyorum. Eğer birler basamağı 5'ten küçükse onlar basamağındaki rakamı aynen yazıyorum. Birler basamağına 0 yazıyorum. Eğer arkadaşlar birler basamağında 5 veya 5'ten büyük bir sayı varsa yani 6, 7, 8, 9 bunlar varsa onlar basamağını buradaki gibi aynen yazmıyorum. 1 arttırıyorum. Tekrar birler basamağına 0 yazıyorum. Yani birler basamağında her şekilde 0 yazacaksınız. Eğer buradaki sayı 5'ten büyükse onlar basamağını 1 arttırıyorsunuz. 5'ten küçükse aynen yazıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken ana noktalar buralar. Lütfen siz de defterlerinize not alın ve eğer hazırsanız benimle beraber ikinci sayfaya örneklerimize geçelim. İki tane örneğimiz var arkadaşlar. Bu iki örneği sayı doğrusu üzerinde göstermek istedim sizinle. Daha net anlayacaksınız. Şimdi 445 sayısını en yakın onluğa yuvarlayalım demiş. Biz onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk değil mi? O halde birler basamağına bakalım. Birler basamağında kaç var? 5 var. O halde ne yapacağız arkadaşlar? Birler basamağında eğer 5 varsa, 5 ve 5'ten büyükse ne yapıyordum? Onlar basamağını 1 arttırıyordum. Birler basamağına 0 yazıyordum. Doğru değil mi? Yani 445'i ne yapmış oldum? 450'ye yuvarlamış oldum. Çok güzel. Bakın sayı doğrusu üzerinde de 440'tan 450'ye bir sayı doğrusu çizdik arkadaşlar. 445 tam ortada. Ancak ne öğrenmiştik? Birler basamağında 5 varsa veya 5'ten büyükse yani buradaki sayılar için her zaman 450'ye yuvarlayacaksınız. Şu taraftaki sayılar için ise 444, 443, 442, 441 olsaydı da birler basamağı 5'ten küçük olduğu için arkadaşlar onlar basamağını aynı bırakacağımızdan onları da 440'a yuvarlayacaktık. Bu şekilde ilk örneğimizi tamamladık. Sıra geldi ikinci örneğimize. 248 sayısını en yakın onluğa yuvarlayalım demiş. Şimdi tekrar onluğa yuvarlayalım demişiz. O halde ne yapacaktık? Bakalım birler basamağımızdaki rakam kaç? Birler basamağı neresiydi? Her zaman sayının en sonundaki rakamdı. Yani kaç? 8. 8 5'ten büyük değil mi? Evet. O halde 5'ten büyük olanlar için ne yapıyordum? Unutmuyoruz. Onlar basamağını 1 arttırıyordum.
Yani 25 yazıyorum. Birler basamağına da her zaman ne yapıyordum? 0 yazıyordum. Yani 248'i en yakın onluğa yuvarlayalım dediğinde bunu 250 olarak cevapladık. Sayı doğrusunda da eğer bakacak olursak bakın 240'tan 250'ye giden bir sayı doğrum var arkadaşlar. 248 hangisine daha yakın? Bakın siz de görebiliyorsunuz. 250'ye 2 birim var. 240'a yuvarlarsam 8 birim var. Bize en yakın dediği için aslında biz 250'ye yani 2 birim olan kısma yuvarlamış olduk. Böylelikle de ikinci sorumuzu da yanıtlıyoruz. Umarım sizin için de videomuz eğlenceli ve keyifli geçiyordur. Eğer hazırsanız konumuzun ikinci önemli yerine yani yüzlüğe yuvarlama konusuna geçiyorum. Şimdi onluğa yuvarlama konusunu işledik. Sırada yüzlüğe yuvarlama konusu var. Burada da sizin için dikkat etmeniz gereken şeyleri not aldım. Siz de ilk sayfada yaptığımız gibi benimle beraber takip ediyorsunuz ve ardından örneklerimize bakıyoruz. Öncelikle sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlarken dikkat arkadaşlar, neye bakıyormuşum? Onlar basamağına bakıyormuşum. Yani mesela 246 benim sayım olsun. Ve desin ki 246'yı en yakın yüzlüğe yuvarlayın. O zaman ne yapacağım? Bakın onlar basamağına bakacakmışım. Yani birler, onlar, yüzler. Onlar ortadaki basamak bu sayıda. Onlar basamağına bakacakmışım. Oysa ki onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyordum. Yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağına bakacağız. Burası çok önemli bir not. Lütfen defterlerinize not alın ve benimle beraber takip edin. Sayının onlar basamağındaki rakam 5'ten küçükse, sayının onlar basamağındaki rakam 5'ten küçükse. Bakın onlar basamağımızda kaç var? 4 var. 5'ten küçük değil mi? Evet. O halde bakalım 5'ten küçükler için ne yapıyormuşuz? Yüzler basamağındaki rakam aynen yazılır. Yani 2. 2'yi aynen yazıyorum. Onlar ve birler basamağına 0 yazılır diyor. Yani 4 ve 6 yerine 0 yazıyorum. 246 sayısını yüzlüğe yuvarlarken en yakın 200'e yuvarlamış olduk. Peki ikinci bir önemli noktamız. Sayının onlar basamağındaki rakam 5 ya da 5'ten büyükse. Yani her zaman arkadaşlar 5'ten küçükse farklı bir şey yapıyoruz. 5 veya da 5'ten büyükse farklı bir şey yapıyoruz. İki tane kısmımız var. Şimdi onlar basamağındaki rakamı 5 yazıp bir örnek verelim. 252 yazalım örneğin. Onlar basamağında kaç varmış? Birler, onlar, yüzler basamağı unutmayın 5 varmış. Peki burada 5 varsa veya 5'ten büyük bir sayı varsa 6, 7, 8, 9 ne yapacağız hocam?
Şöyle, yüzler basamağındaki rakam 1 arttırılır. Yani burayı 1 arttıracağım. Onlar ve birler basamağına 0 yazacağım. 2 artı 1 3, 5 ve 2 yerine de 0 yazdım. Yani 252'yi de en yakın yüzlük olarak 300'e yuvarlayabiliriz diyoruz. Ne yapıyormuşuz? 5'ten küçükler için yüzler basamağını aynen yazıyoruz. Onlar ve birler basamağına 0 ekliyoruz. 5 ya da 5'ten büyükler için yüzleri 1 arttırıp ikisine 0 ekliyoruz. Yani her halükarda arkadaşlar birler ve onlara sıfırınızı ekleyeceksiniz. Eğer buradaki sayı 5'ten küçükse yüzler basamağı aynen kalıyor. 5 veya 5'ten büyükse onu 1 arttırıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken tek kısım burası. Bir de onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyorduk. Yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağına bakıyorduk. Bunu unutmuyorsunuz. Eğer bunda not aldıysanız hep beraber örneklerimize geçelim. Konuyu çok daha iyi bir şekilde anlamış olalım. Şimdi yüzler basamağı için de sizler için iki tane sayı doğrusu üzerinde örnek yazdım. Sayı doğrusu üzerinde daha net görelim. Ardından daha çeşitli sorularımıza geçeceğiz bir sonraki sayfalarda. Şimdi örnek olarak 2453 sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlayalım demiş. O halde ne yapacağız arkadaşlar? Yüzlüğe yuvarlayalım dediğinde biz nereye bakacaktık? Onlar basamağına, değil mi? Tamam. Onlar basamağına bakıyoruz. Buradaki rakam 5 ya da 5'ten büyükse ne yapıyorduk ona bakacağız. Çünkü burada 5 var. 5 ya da 5'ten büyükse arkadaşlar yüzler basamağındaki rakamı ne yapıyordum? 1 arttırıyordum. Birler ve onlar basamağına 0 yazıyordum. Yani 2'mi yazıyorum. 4 artı 1 5 diyorum. 0 ve 0 diyorum. 2453'ü en yakın yüzlüğe 2500'e yuvarlamış oluyorum. Zaten arkadaşlar eğer bakarsanız 2453 sayısı, yani şuralarda bir yerde olduğunu düşünelim. 500'e daha yakın. Çünkü bakın 2450 tam ortada ama bu 2453 yani 3 daha fazla. 3 daha fazla olduğu için 2500'e daha yakın diyebiliriz. 2500'e yuvarlıyoruz. İkinci örneğimiz 650 sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlayalım demiş. Tekrar yüzlüğe demiş. O yüzden ne yapacağım? Onlar basamağına bakacağım. Gelin onlar basamağımıza bakalım. Onlar basamağında 5 var. O halde ne yapacağız? Yüzler basamağını 1 arttıracağız. Onlar ve birler basamağına 0 yazacağız. Yani 6 artı 1'den 7, 0, 0. 650'yi de ne yapmış oldum? 700'e yuvarlamış oldum. Aslında burada gördüğünüz gibi 600 ile 700 arasında bir sayı doğrusunda 650 tam ortada. Ama biz ne yapıyorduk? Onlar basamağında 5 ya da 5'ten büyük bir sayı varsa direkt onu arkadaşlar Yüzler basamağını bir arttırarak yani 700'e yuvarlıyorduk sağ tarafa doğru. Bunu unutmuyoruz. Eğer siz de bunları defterlerinize not aldıysanız ve benimle beraber takip ettiyseniz, şimdi ise çeşitli eğlenceli örnekler yapacağız, eşleştirmeler yapacağız. Hazırsanız birinci örneğimizle devam edelim. Ne demiş? Aşağıdaki sayıları en yakın oldukları onluklara örnekteki gibi eşleştirelim demiş. Şimdi arkadaşlar bakın sol tarafta bize sayılar verilmiş. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G olmak üzere. Bunları sağ taraftaki sayılarla eşleştirmemizi istiyor. Örneğin bize ne vermiş? 1354 vermiş. 1354'ü arkadaşlar bakın A olarak 1350'ye yuvarlamış. Bu yapılmış. Biz arkadaşlar devam edelim diğer örneklerden. Örneğin Ç'ye bakalım. 3462. Buradaki bütün sayıları onluğa yuvarlayacağız. Peki onluğa yuvarlarken neye bakıyorduk? Bunu unutmuyoruz. Onluğa yuvarlarken birler basamağına. Eğer yüzlüğe yuvarlarsak bir sonraki sayfada da onu yapacağız. Orada da neye bakacağız yüzlüğe yuvarlarken arkadaşlar? Onlar basamağına. Aradaki tek fark buydu. Şimdi birler basamağımıza bakalım. 3462'de birler basamağımız kaç? 2. Yani 5'ten küçük bir sayı. 5'ten küçük bir sayı olduğunda ne yapıyorduk? Onlar basamağındaki rakamı aynen yazıyorduk. Birler basamağına ne yapıyordum? 0 yazıyordum. Yani 3462, 3460'a yuvarlarız diyoruz. Ve bakalım 3460 neredeymiş? Buradaymış. Oraya Ç yazıyoruz. Onu da yaptık. Geldik 8518. Hepsi onlar olduğu için arkadaşlar hepsinde birler basamağına bakacağız. Bunu unutmayın. Birler basamağına baktım. 8. 5 ya da 5'ten büyük kategorisine giriyor değil mi? Çünkü 8 var. O halde ne yapacağım? Onlar basamağındaki rakamı 1 arttıracağım ve birler basamağına 0 yazacağım. Yani 8500 1 artı 1 2, 8 yerine de 0 yazıyorum. 8520. Bakın 8520 hemen burada verilmiş. O zaman buraya gidip F harfimizi yazıyoruz. Eşleştirmemizi yapmış oluyoruz. Sıra geldi bir sonraki örneğe. 5017. Bakalım birler basamağımızda kaç var? 7 var. 5'ten büyük bir sayı. Ne yapacağım o zaman? Onlar basamağını 1 arttıracağım. 7'nin yerine de 0 yazacağım. Yani 5000 1 artı 1 2, 7 yerine de 0 yazıyorum. 5020. O halde bakalım 5020'miz nerede? Evet, en sondaymış. Oraya gelip B harfimizi yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir sağdakine geliyoruz. Burada özel bir durum var dikkat etmeniz gereken.
Birler basamağım kaç? 5. O halde ne yapacağım? Onlar basamağına arkadaşlar 1 ekleyeceğim. Şimdi burada onlar basamağına 1 eklerken burada 9 olduğu için 9 artı 1 10 arkadaşlar. 2 basamaklı bir sayı olduğu için buraya 10 yazıyorum. 5 yerine zaten ne yapacaktım birler basamağında olduğu için? 0 diyecektim. Bir 0 daha ekliyorum. Yani 995 sayısı mesela sayı doğrusunda da düşünün. 990 ve 1000 arasında değil mi? Ancak birler basamağım 5 olduğu için 5 veya 5'ten büyükleri sağ tarafa doğru, yani büyük tarafa doğru ne yapıyordum? Yuvarlıyordum. O yüzden 995 1000'e daha yakın diyorum. D harfimizi de geliyoruz 1000'e yazıyoruz. Bir sonraki örneğimize geldik. 7346. Birler basamağımda kaç var? 6 var. O halde ne yaptım? Onlar basamağımı 1 arttırdım. Yani 4 artı 1 5 yaptım. Birler basamağıma 0 yazdım. 7350 bakın hemen sağında, ona da G harfimizi yazıyoruz. Evet, son 3 tane kaldı arkadaşlar. Bunların da eşleştirmesini beraber yapalım. Şimdi birler basamağımda kaç var? 9 var. Yani 5'ten büyük bir sayı tekrar. O halde ne yapacağım? Buradaki sayıyı onlar basamağını 1 arttıracağım. Ve birler basamağına 0 yazacağım. Bu kadar basit arkadaşlar. Eminim sizler için de çok eğlenceli geçiyordur. Ne yapacağız? C harfimizi 3010'a gidip C harfimizi yazacağız. Şimdi burada mesela gelin hep beraber yapalım. Birler basamağımız kaç? 5. 5 veya 5'ten büyük olursa ne yapıyordum? Onları 1 arttırıp birlere 0 yazıyordum. Bu kadar basit. 5 artı 1 6, 5 yerine 0. O halde 4560'ı bulup yanına E harfimizi yazıyoruz. Böylelikle onu da yaptık. Sıra geldi yumuşak G, yani son seçeneğimize. 9301. Birler basamağım kaç? 1. O halde arkadaşlar 5'ten küçükse de ne yapıyordum? Onlar basamağındaki rakamı aynen yazıyordum. Yani 1 arttırmıyordum. Aynen yazıyorum. Birler basamağına her zaman zaten 0 yazıyorduk. O yüzden 9300'e yuvarlıyoruz diyoruz. 9300'e de gidip yumuşak G'mizi yazıyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle onluklara yuvarlamayla ilgili çeşitli eşleştirmeler yapmış olduk ve eminim konuyu çok daha iyi anladınız. Sıra geldi yüzlüğe yuvarlama konusuna. Onların da bir önceki sayfada yaptığımız gibi eşleştirmelerini yapacağız. Peki burada dikkat etmemiz gereken şey neydi? Aslında aynı şeyi yapıyorduk. Yüzlüğe yuvarlarken nereye bakacağım? Onlar basamağına. Bunu unutmuyorsunuz. Onluğa yuvarlarken birler basamağına, yüzlüğe yuvarlarken onlar basamağına bakıyoruz. Aradaki tek fark bu arkadaşlar. Gelelim A seçeneğine. A seçeneği zaten yapılmıştı arkadaşlar, ancak beraber yapalım. Ne yapıyordum? Onlar basamağına bakıyordum. Onlar basamağında 4 var. Yani 5'ten küçük bir sayı değil mi? O halde ne yapıyordum? Yüzler basamağındaki rakamı aynen yazıyordum. 3'ü aynen yazıyoruz. Kalan 2 basamağa 0 ekliyoruz.
Sıra geldi Ç seçeneğimize. Burada arkadaşlar bakıyoruz 3192. Onlar basamağımda kaç var? 9 var. O halde ne yapacağım? Yüzler basamağımı 1 arttıracağım. 1 artı 1'den 2. Diğer ikisine 0 yazacağım. Yani 3200. 3200'ü de bulup Ç'ye yazıyoruz. Sıra geldi F seçeneğine 6099. Evet, onlar basamağımda kaç var? 9 var. O halde ne yapacağız arkadaşlar? Yüzler basamağımızı 1 arttıracağız. Yani burası 1 olmuş oluyor. Kalanlar da onlar ve birler basamağı 0 olmuş oluyor. 6100'e gelip F seçeneğimizi yazıyoruz. Sıra geldi B'ye. Geldik hemen onlar basamağımız kaç? 7. Yani 5'ten büyük bir sayı. O halde ne yapacağım? Yüzleri 1 arttıracağım. Yani 3 artı 1 4. Kalan ikisine 0 yazacağım. 9400. 9400'e de gelip B yazıyoruz. Yani arkadaşlar her zaman buradaki yüzlük dediği için onlara bakıyorum. Onlar basamağı 7, 5'ten büyükse 1 arttırıyorum. Kalan ikisine 0 diyorum. Küçük olsaydı da aynen bırakıyorum sayıyı. Kalan ikisine 0 diyorum. Yani her halükarda ne yapıyorum? Kalan iki sayıya 0 ekliyorum. Küçükse aynen kalıyor. Büyükse artı 1 ekliyoruz. Mantık bu kadar basit. D seçeneğine geldim. 5545. Onlar basamağımda kaç var? 4 var. 5'ten küçük bir sayı. O zaman ne yapacağım? Yüzler basamağını aynı bırakacağım. Arttırmaya gerek yok. Tekrar onlar ve birler basamağına sıfırımı ekliyorum. 5500. Bakalım 5500 nerede verilmiş? Burada diyoruz ve D seçeneğimizi yazıyoruz. Sıra geldi 1084. Şimdi buradaki sayımız kaç? 8. Yani arkadaşlar 5'ten büyük bir sayı. O halde ne yapacağım? Yüzleri 1 arttıracağım. 0 artı 1, 1. Kalan ikisine de 0 ekliyorum. 1100. 1100'ümüz neredeymiş? G seçeneğinde, çok güzel. Onu da yazıyoruz. Sıra geldi 7604. Baktık onlar basamağımızda 0 var. Yani 5'ten küçük bir sayı. O zaman ne yapıyorum? Yüzler basamağını aynen yazıyorum. Kalan iki basamağa 0 ekliyorum. 7600. Bakalım hemen burada verilmiş. Ona da gelip C harfimizi yazıyoruz, eşleştiriyoruz. Evet, iki tane seçeneğimiz kaldı arkadaşlar. Bunları da sizin yapmanızı istiyorum. Son iki seçeneği size bıraktım. Bakalım E veya yumuşak G hangi rakamlara gelecekmiş? Bana yorumlarda dikkatli bir şekilde yapıp iletmeyi unutmayın. Neye bakacaktınız? Onlar basamağında 5'ten büyükler için yüzleri 1 arttırıp kalan ikisine 0 yazıyorsunuz.
Bu şekilde siz de yorumlarda bana doğru cevabı iletmeyi unutmayın. Bugün dediğimiz gibi arkadaşlar yuvarlama konusunu gördük. Onluğa yuvarlama ve yüzlüğe yuvarlamanın önemli başlıklarını inceledik ve bunlarla alakalı çeşitli sorular çözdük. Umarım sizler de çok iyi bir şekilde anlamışsınızdır. Dediğim gibi eğer basamak değerleriyle ilgili sorun yaşıyorsanız açıklamalarda linki bırakıyor olacağım. O videomuzu da izlemenizi öneririm. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenip ücretsiz içeriklerden yararlanmak için Hocam Burada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size çok güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.